Merhaba sevgili dostum. Birçoğumuzun hayatında sık sık yaşadığı ama adını koyamadığı bir problemden, bir durumdan bahsetmek istiyorum sana. Bunun ismi kırık kurabiye sendromu. Bunun ne olduğunu, hayatımızı nasıl etkilediğini ve nasıl çözebileceğimizi anlatmadan önce bu sendromu nasıl öğrendiğimden bahsetmek istiyorum. Ofiste arabamı yanaştırırken orada beni bekleyen bir hanımefendi bizim ofisten, psikologlardan birisinden yardım alıyormuş. Benimle tanışmak istediğini söyledi ve ayaküstü biraz sohbet ettik. Kendisi bana birazcık hikayesinden bahsetti. Çok etkilendim gerçekten. Hikaye şu: kendisi bir depremzede ve depremi çok yoğun bir şekilde yaşamışlar. Evleri yıkılmamış ama bayağı her yer çatlak, eşyalar etrafa saçılmış. Gerçekten çok zor bir deneyim. Deprem bölgesinde sık gören, sık giden birisi olarak yani bu deneyimin çok zor olduğunu tahmin edebiliyorum. Sonrasında kendileri Ankara'ya taşınıyorlar. Bu birkaç aylık süreç ve şöyle bir şey tespit ediyor kendisinde. O süreç içerisinde depremin artçıları oluyor, taşınmak zorundalar, evleri ciddi hasar almış, burada adapte olmakta çok zorlanıyorlar, bir akrabada kalıyorlar bir süre. Hiçbir şekilde ağlamıyor. Sanki hiçbir şey olmamış gibi, hiçbir derdi yokmuş gibi, hiç üzülmemiş gibi bir durum içerisinde. Ankara'ya geldikten bir süre sonra bir akşam aynada kendisine bakıyor ve yüzünün kuruluktan böyle pul pul olduğunu görüyor. O sırada çekmeceyi açıyor ve nemlendirici kremden bir parmak yüzüne sürecek ve nemlendirici kreminin bittiğini görüyor. Gördüğü zaman diyor ki ben hayatımda böyle ağladığımı hatırlamıyorum. Hıçkıra hıçkıra, haykıra haykıra ağlamaya başlıyor. Sonra bir yandan kendini de suçluyor. Diyor ki ben o kadar zorlu durumlarda bir şekilde ağlamamışken, üzülmemişken neden böyle saçma sapan bir durumda ağlıyorum? Sonra kendi bildiği bir kavram aklına geliyor. Kırık kurabiye sendromu. Nedir dersek bu? Aslında bu çocuklarla okul öncesi eğitimde sık karşılaşılan bir problem. Çocuk mesela gün içerisinde çok strese maruz kalıyor, arkadaşları tarafından dışlanıyor ya da belki öğretmenle gerilimleri var, zorbalığa maruz kalıyor. Birçok stresi gün içinde biriktiriyor ama orada tepkisini gösteremiyor ya da göstermekten çekiniyor. Akşam eve geldiği zaman annesi mesela bir kurabiye yapmış ve oğluna, kızına verdiği o kurabiye kırık olduğu zaman ya da kırıldığı zaman çocuk normalde vermeyeceği kadar aşırı büyük bir tepki veriyor. Ağlama krizleri, öfke krizleri, işte bu orantısız tepkiye kırık kurabiye sendromu deniliyor. Yani hayatımızda problemler birikiyor ve biz onları hakkınca yaşayamıyoruz, ifade edemiyoruz. Halının altına süpürüyorsak sonrasında bambaşka, anlamsız, saçma durumlara aşırı tepki verme halimize kırık kurabiye sendromu deniliyor. Bu hanımefendi de o yaşadığı duygusal krizin o biten kremle ilgili olmadığını, içinde tuttuğu, ifade edemediği duygularla, yaşamadığı yas duygusuyla alakalı olduğunu fark ediyor. Hem bunun üzerinde çalışıyor hem de psikolojik yardım almaya başlıyor. Bu önemli bir mevzu. Aslında birçok insan buna benzer durumlarla karşılaşıyor. Mesela ben birkaç örnek daha verebilirim.
Bir danışanım bana şöyle bir şey söylemişti. Hiç sevmediği bir dizi var. Doktorlar dizisi. Orada böyle böyle çok kurgu olduğu, birazcık da saçma bir sahnede ağlama krizine giriyor. Yani gündüz vakti evde o diziyi izlerken belki kaçıncı tekrarı diyor ki ben asla etkilenmezdim böyle bir şeyden ve o anda dizideki bir sahne onu tetikliyor ve o orada ağlıyor. Yine bir danışanım yolda gördüğü böyle ayağı aksayan bir kedi görüyor ve kaldırıma oturuyor, hüngür hüngür ağlıyor o kediye bir şekilde üzüldüğü için. Kedileri, hayvanları seviyor ama o noktada aşırı tepki verecek kadar da bir yapısı yok. Daha önce daha belki de birçok öyle kedi ya da köpek gördü ama öyle tepki vermiyor. O anda o tepki ortaya çıkıyor. Şimdi hayatımızda bazı problemler vardır ki bu bir ilişki sorunu olabilir, bir kayıp olabilir, bir ayrılık olabilir, bir başarısızlık olabilir. O anda zihnimiz bu acıyı yaşamaya hazır olmayabilir ve kendisini belli bir süre içerisinde korumaya alır. Korumaya alma mevzusunda bu arada hiçbir sıkıntı yok. Yani e, çünkü o anda belki o acıyı tam e, kapasite yaşıyor olsak psikolojimiz olumsuz etkilenecek. Ama burada belli bir zaman geçtikten sonra o yaşadığımız olumsuz durumun etkilerini, duygularını konuşmak, düşünmek, üstünden geçmek zorundayız. Yasımızı tutmak zorundayız. Şimdi yas deyince genelde şöyle bir şey geliyor aklımıza. Bir sevdiğimizin vefat etmesi. Ama yas aslında birçok şeyle alakalıdır. Bir evden başka bir eve taşınırsın, bir evden ya da bir şehirden başka bir şehre taşınırsın, bir başarısızlık yaşarsın, iş değiştirirsin. Bunların her birinin hayatımızda bir yas süreci vardır. Yas kaybımıza dair üzüntümüzü işleme hali. İşte bunu yaşamadığımız zaman belli bir süre geçti. Elbette o süre işe yarar bir süre ama sonrasında o durumla ilgili, duygularla ilgili hep kaçındığımız, düşünmekten, hissetmekten, konuşmaktan kaçındığımız bir durum ortaya çıkarsa bir yerde basınç o kadar birikiyor ki sonrasında çok anlamsız bir yerde tepki gösterebiliyoruz. Yani bu bazen bir şekilde ağlama ya da aşırı duygu ifadesi şeklinde oluyor. Bazen hiç hak etmeyen bir insana aşırı öfkeli, tepkili davranabiliyoruz. Ya da bazen hiç olmayacak bir yerde ayrılık kararı, istifa kararı, her şeyi bırakma kararı alabiliyoruz. Eğer sen de hayatına dönüp baktığında böyle ani verilmiş kararlar varsa, ani verilmiş, aniden ortaya çıkan duygusal ve aşırı tepkiler varsa muhtemelen sen şöyle zannediyor olabilirsin, problem bu. Bunu çözersem hallolacak diye düşünüyor olabilirsin ama asıl problem arka planda yaşamadığın o duygularla alakalıdır. Böyle bir durumda şöyle bir iki adım geri çekilip bir bakman lazım. Son zamanlarda ne yaşadın?
Neler üzdü seni? Neler kırdı? Neler seni hayal kırıklığına uğrattı? Birazcık bu kısma odaklandığımız zaman belki bu seni korkutacaktır. Onları düşünmek, onlarla yüzleşmek canını sıkacaktır ama yüzleşmeden, kabullenmeden hayatında bir sorun olduğunu, onu çözmen mümkün değil. Belki zannediyorsun ki bu bir iki ay sonra, bir sene içinde geçecek. Ben yirmi, otuz hatta kırk yıl boyunca kendi derdini kendinden saklayan insanlar gördüm. Ama ne oluyor biliyor musun? O anda belki o kaygıyı yaşamaktan korkuyorsun ya, hayatının geri kalanının kalitesi o kadar bozuluyor ki. İşte bu başta bahsettiğim depremzede hanımefendinin yaşadığı da bu yani. O anda duygusunu yaşamıyor, korkuyor belki de ama sonrasında o yüzleşme kararını veriyor. Sen de böyle durumlarda bir yüzleşme cesareti göstermen gerekiyor. Eğer değişmek istiyorsan, eğer daha tatmin edici bir yaşam istiyorsan bu cesareti göstermek zorundasın. Peki sen hayatında böyle anlamsız görünen tepkiler gösterdin mi ve arka planında başka şeyler var mıydı? Bu konuda deneyimlerini bizimle paylaşabilirsin. Beni dinlediğin için teşekkür ediyorum. Kendine çok iyi davran. Görüşmek üzere. Hoşça kal.